Oyun kanalından herkese merhabalar, ben Musa Musa. Minecraft Survival Games'in yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz hemen tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, Par yetmiş iki map'indeyiz arkadaşlar. Ee, inşallah iyi bir oyun olur. Evet. Şimdi arkadan koşacağız. Şu anda yağmur yağıyor. yirmi dokuz yirmi sekiz saniye. Ee, inşallah iyi bir oyun olur arkadaşlar. Ve bugün konumuzun adı e, okullar açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Nedense söyleyemeyip duruyorum arkadaşlar. Ya bak yine arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar diyorsam artık. Eee on iki on bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar abi <laughs> başlayacağım artık. <laughs> beş saniye dört saniye arkadan koşalım artık. Yani e, şu A, A ile R'yi bir türlü yani bir araya getirip düzgün bir laf söylemiyorum abi. E, şuradan hemen gidelim. E, evet arkadaşlar, e, bu sefer söyledim. E, okullar açılıyor. Yani dediğim gibi okullar nedense açılıyor. Oha abi, arkamdan sürü geliyor şu an ya. Ne yapacağız? Ee, bir dakika be, gidelim oraya. Ben şuradan hemen gideyim abi onlar. Evet. Ben yukarı çıkacağım. Ee, Par yetmiş iki map'ini fazla bilmiyorum ama yani şöyle bakalım. Yapabildiğim kadar yapacağım şu anda. Şuradakileri alalım. Evet. Bak bak bak. Adam nasıl targetladı gördünüz mü? Ulan. Ama aldım ben alacaklarımı ya. Şimdi gel lan targetlayan. Hadi gelsin bakalım hadi. Ulan hadi lan. Gelmedi, ne oldu? Bak bak bak. Evet bak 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 bak. Evet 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 evet. Hileye bakın evet. Evet sonra gidersin abi böyle değil mi? Canım dolsun dalacağım abi. Evet target atana bakın ya. Gelmiş yine target atıyor. Bu sefer baltayla atıyor ya. Evet. Şuradan hemen gidelim. Ee, herkes şöyle bir ben soluklanayım abi. Şuradan kimse gelmesin abi. Aldım ki bu buradakileri almamış. Şöyle hemen yapalım. Evet şuradan şöyle bir inelim. Aşağıya doğru, evet. Herkes buraya geliyor abi nedense e, bilmiyorum ama şu anda tamam. Şu abi full iron var ama balta var. Şöyle takım simgesini göstereyim diyeceğim de abi. Abi biz inelim aşağıya, ne olur ne olmaz. Şuradan gidelim, evet canımız da doldu o kadar yani yeter. Şöyle bakalım hemen. İki tane sandık var şurada. Evet temizlemişler abi. Bize zincir tamam. Ee, evet arkadaşlar, konuya yavaş yavaş giriş yapalım. Hani yavaş yavaş giriş yapalım ve okullar açılıyor arkadaşlar. Ee, dediğim üzere yani. Ne güzel e, iyiydi böyle değil mi? Herkes tabi bilir.
Abi. Evet, şu anda söyleyemedim abi. Ee, şu anda ikili takım geldi. Yani küfür edecektim de etmedim. Şu anda videodayız. Etmeyeceğim tabii ki. Bir dakika bakalım hemen. Geliyor değil mi? Target atıyor. Aha. Abi target atıyor. Yapmayın etmeyin ne olur ya. Abi kaçalım hemen. <laughs> Şu önümüzdeki de kaçıyor abi. Öleceğim ya. Ya öleceğim abi. Yapma ya. Ya git başka adamları kes. Allah Allah. Targetlandın bana. Tabii full iron'ı buldun. Abi lütfen gelme. Abi çok teşekkür ederim, gelme. Oh be. Abi tamam, çok güzel abi. Oh be abi, bıraktı peşimi hele şükür ya abi. Nerelere kaçtığımı bilmiyorum şu an. Şu an kaçıyorum, evet sandık buldum. Evet. Şunları almadı biz hemen. Gidelim şöyle. Şuradaki sandığa bir bakalım. Abi ikili takım var ya. İnşallah keserler bunu. Ya şu anda İsmet Mismet olsa vallahi kestiydi ama ikili takım yani. Keşke İsmet olsa ya. Evet şu anda nereye geldim? Tam emin değilim ama <laughs> şuradan hemen topuklayalım biz yine de abi. Yoksa arkamızdaki ikili takım vallahi bize benzetecek arkadaşlar. Yani şu anda evet biraz kasıyor ama tamam çok güzel. Şunları da alalım hemen. Şu anda full iron'a doğru gidiyoruz ama. Abi. Bakalım ne olacak. Ee, inşallah deathmatch'e kalır. Ve video çıkar arkadaşlar. Evet. Şuradan hemen. Şöyle, şöyle gidelim abi. Yoksa buralarda biz kalsak vallahi abi ölüyorduk ya. Evet, ikili takım öyle bir takıldı peşimize. Yani e, kesinlikle ikili takımdan atlattık ama bakalım ne olacak. Şu anda taş kılıçlı var kesin orada da. Tamam, sorun yok, hemen şu aşağı doğru bir inelim bakalım. Evet, tamam. Ee, evet arkadaşlar. Ee, şunu da alalım da bize yemek lazım. Şu aşağıda bir dakika. Hemen alalım şunları. Ya buraları temizlemişler galiba. Oo. Double chest zaten almışlar götürmüşler ve şuraya da bir bakalım. Evet, labirent mi bura? Abi ben buraya girmek istemiyorum ya. Kafam karışıyor benim burada. Yani ee, ne olur ne olmaz. Yine bir girmeyelim biz de. Çıkalım artık buradan ya. Şunu almayayım ya. Heh, almadım. Biri geliyor abi. Abi gelme. Abi gelme lütfen gel. Gidiyormuş şu an. Gidiyormuş. Tamam, sorun yok abi.
Bakalım nasıl bir şu an demirimiz var mı bakayım. <clears throat> Evet, ses de bozuldu şu an. Tamam, çok güzel. Evet, taş kılıcımızı aldık. Şunu çıkaralım. Şunu koyalım ve çubuğumuz var mı? Yok. Abi çubuk olsaydı çok güzel olurdu da aslında. Yani e, şuradan buradan nasıl çıkacağız biz? Evet, şöyle bakayım ben. Ya bize çubuk lazım aslında ama çubuk şöyle koysak çubuk çubuk yok. Çubuk olsa ok da yapabiliyorum ama beş tane okum var zaten. Ee, şurada şuradan nasıl geçebiliriz biz? Şöyle baktan dolayı geçilmiyor. Ya geçilmiyor ki. Galiba ikili takım çıktı buradan ya. Evet, buradan nasıl çıkabilirsin başka? Şu daha yukarı gidiliyormuş. Dur bakayım, ben yukarı gideyim diyeceğim de gidilmiyor. Abi en iyisi biz şurada inelim. Oradan çıkalım on saniye. Oha, deathmatch'e başlamasına on saniye mi? Yapma gözünü seveyim ha. Abi yapmayın ya. Abi ne yapacağız? Abi bilmiyorum ama. Şuna takım gösterdim. Okumuzu çekelim, başlayalım. Evet, çok güzel vurduk. Şu anda üç kişiyiz. Tamam, çok güzel abi. Evet abi, onu alırsak ben şuradan evet yardıracağım da abi, tamam. Abi yapma bak lütfen. Abi yapma ama. Ya başlarım. Ya abi evet. Video çıkacak da kesin evet. İhanetli gördüğünüz bir dakika. Kimmiş bu adam bakayım. Heh. Sen kim öldün lan? Oğlum nasıl? Oha ne oldu lan? Abi tamam. Ee, bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Ve kanalıma kesinlikle e, abone olmayı unutmayın. Ve hacker yazmış evet arkadaşlar orada. Adam hacker'dır belli olmaz. Ve görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.